Biz öyle bir Allah'a inanıyoruz ki kardeşler, o Allah merhametli olan bir Allah'tır. O Allah kerim olan bir Allah'tır. O Allah kullarına iyilik yapmayı seven bir Allah'tır. O Allah kullarına karşı şefkatli bir Allah'tır. O Allah kullarına emniyet veren bir Allah'tır. O Allah kullarına selamet veren bir Allah'tır. O Allah kullarına karşı yumuşak olan bir Allah'tır. O Allah kullarına karşı minnet sahibi bir Allah'tır. O Allah kullarına karşı merhametlilerin en merhametlisidir. E peki niye derdimiz var o zaman? Peki niye sıkıntımız var o zaman? Peki niye hastalığımız var o zaman? Çünkü günahlarımız Allah'ın bu güzelliklerinin bize gelmesine engel oluyor. Her günah kulun kendisiyle Rabbinin arasına gelmiş olduğu bir perdedir. Rabbinin rahmetinin ve ihsanının kula gelmesine engel olur. Bundan korunabilirsiniz. Nasıl? Bol bol istiğfar yapıp günahlarınızla gerdiğiniz perdeleri istiğfarlarınızla kaldırıp Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin gelmesini sağlayabilirsiniz.